Doğum günü kutlu olsun kardeş. Allah uzun ömür versin baba. Allah gönlüne göre versin. Seviliyorsun. Allah'a emanet ol baba. Kardeş. Bebeğim.
İyi ki doğdun Ali abi.
Doğum günün kutlu olsun Fozzy abi. Doğum günün kutlu olsun Fozzy abi.
Doğum günü kutlu olsun Fozzy abi.
Doğum günün kutlu olsun Fozzy abi.
Abi doğum günün kutlu olsun. Nice böyle yıllara.
Doğum günün kutlu olsun Ali.
Doğum günün kutlu olsun Ali abi.
Doğum günün kutlu olsun Fozzy abi.
Fozzy, doğum günün kutlu olsun kardeşim. Nice mutlu senelere, mutlu yaşların olsun.
Seviliyorsun.
Fozzy abi doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun Fozzy abi.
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 Doğum günün kutlu olsun Fozzy abi. Doğum günün kutlu olsun Fozzy abi.
Doğum günün kutlu olsun Fozzy abi.
Doğum günün kutlu olsun Fozzy.
Doğum günün kutlu olsun Fozzy abi.
Doğum günün kutlu olsun Ali kardeşim. Fozzy ailesi her zaman arkanda. Pes etmek yok.
Doğum günün kutlu olsun Ali kardeşim. Fozzy ailesi her zaman arkanda. Pes etmek yok. Yola devam.
Uçurtmam tellere takıldı. Hani benim gençliğim nerede?